Mooncorn'un şallarını deneyelim. Denediğim şallar parlak jakar şal olarak geçiyor. Bu şekilde bağlamayı çok seviyorum. Önünü istiyorsanız sivri, istiyorsanız da yuvarlak şeklinde yapabilirsiniz. Hiçbir iğne kullanmadım. Başımdaki duruşuna bakın. Şimdi ise füme longer desen şal deniyorum. Bu şekilde arkadan bağlayıp bir tane böyle düğüm atabilirsiniz. Acı kahve karo desen şalı deniyoruz. Özel günlerinizde bile kullanırsınız çünkü çok parlak ve çok kaliteli duruyor. Bu şekilde bağlamayı çok seviyorum ya. Bence siz de böyle bağlayın. Çünkü bakın şalın duruşu nasıl değişti. Mükemmel. Güzel küf yeşili şalı da bu şekilde size göstereyim. Bakın ne kadar güzel. Şu an taktığım şal ise Forever desen. Benim seçtiğim renkler gerçekten efsane. Hele başımdaki rengin güzelliğine bakın. Kampanyada şöyle 5 tane şal alıyorsunuz. Bir tane size hediye geliyor. Yani 4 tane şal fiyatı ödüyorsunuz. Bence bu desenleri ve renkleri kaçırmayın. Sayfayı da bırakıyorum.